Futbol severler, hazır olun. Sıcak Süper Lig aksiyonu zamanı. Trendyol Süper Lig'in yirmi ikinci haftasında Gaziantep F K ve Galatasaray nefes kesen bir maçta karşı karşıya geldi. Maç Gaziantep Stadyumunda hızlı başladı ve sadece beş dakika içinde Galatasaray'dan Ahmed Kutucu golü buldu. Ama durun. Gaziantep F K hemen ofsayt olduğunu iddia ederek itiraz etti. Roland Sallai'nin kalecinin görüşünü kapattığını söylediler. Hakem Kadir Sağlam V A R'a başvurdu. V A R hakemi ise Fabio Maresca'ydı. Heyecan dolu bir dakikalık incelemenin ardından gol geçerli sayıldı. Bu maç, Çaykur Rizespor'u üç iki yenen Fenerbahçe ile arasındaki puan farkını korumak isteyen Galatasaray için çok önemliydi. Galatasaray'ın son dönemdeki performansı, Konyaspor'a karşı aldığı net galibiyetle oldukça etkileyici. Ligin zirvesindeler ve maç başına ortalama iki nokta yedi gol atıyorlar. Diğer tarafta ise Gaziantep F K, Samsunspor'a karşı aldığı zorlu mağlubiyetin ardından toparlanmayı hedefliyordu. Ligin ortalarındalar ama kararlı görünüyorlar. Ve işte hızlı özetimiz bu kadar. Daha fazla futbol haberi için bizi takipte kalın ve bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.